Anne, anneciğim bırakma bizi ne olur.
Allah'ım lütfen sen Ceren'i koru, ölmemiş olsun.
Ya Kemal abi, Kamil ağzınızı hayra açsanız abi, bir şey olmamıştır merak etmeyin.
Nerede kaldı bu doktor ya? Anneme ne oldu söylesin artık bize, dayanamıyorum.
Harbiden ya, nerede bu doktor? Doktor neredesin? Çık çabuk dışarı. Hı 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 hmm. Evet, Ceren Hanım'ın yakınları.
Evet biziz doktor bey, annem nasıl lütfen söyleyin.
Doktor bey, Ceren'in durumu nasıl? Ölmeyecek değil mi? Lütfen söyleyin. Maalesef elimizden geleni yaptık. Bütün çabalarımıza rağmen.
Evet sonra devam etsene doktor bey.
Evet, meraktan çatlatma. Ne oldu? Öldü mü Ceren? Bütün uğraşlarımıza rağmen Ceren Hanım bundan sonra artık...
Ee artık devam etsene be adam.
Evet ya sen delirtmek mi istiyorsun bizi? Ne oldu anneme söyle.
Ceren Hanım bundan sonra hamile bir kadın.
Ne?
Ne?
Evet, siz ne sandınız ki?
Biz şey... Ee...
Biz de annem öldü sandık.
Ölmek mi? <laughs> Beyefendi neden ölsün durduk yere? Burnu kanadı diye kim ölür? Ceren Hanım'ın burnu kanadı, hastaneye kaldırıldı. Evet, geldiğinde baygındı ama bu öldüğü anlamına gelmez.
Yani ne bilelim, yoğun bakıma kaldırılınca biz de öldü sandık.
Ceren Hanım'ın durumu gayet iyi, sadece hamile, o yüzden bayılmış.
Arkadaşlar bir dakika. Kamil'in kız kardeşi oldu. Siz de kardeşiniz varsa ve kardeşinizi seviyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi kardeşini sevenler bu videoyu beğensinler. Ve kardeşi olmayanlar videoyu beğenenlerin umarım kardeşi olur. Bakın gördünüz mü? Ben dedim size ölmedi işte, hamileymiş, gördünüz mü?
Allah'ım sana şükürler olsun, ikinci kez baba oluyorum.
Şimdi bana bir kardeş mi geliyor? Yaşasın be yaşasın.
Evet, baba oluyorsunuz, tebrik ederim. Benim yapacak işlerim var, sonra gelirim.
Babacığım duydun mu? Annem hamileymiş, ölmeyecekmiş.
Evet oğlum, duydum, ben de baba oluyorum.
O zaman bu durumda ben de amca oluyorum.
Yaşasın be yaşasın. Abi oluyorum. Bana kardeş geliyor sonunda. Oley be oley.
Allah'ım şükürler olsun, ikinci kez baba oluyorum, yaşasın, oley.
Vay ula oğlum şunlara bak ya, koskocaman adam olmuşlar, çocuk gibi oyun oynuyorlar ya. Allah bunlara akıl fikir versin oğlum.
Ay doktor, doktor yok mu? Doğuruyorum. Aa!
Hı, olamaz, Ceren bağırıyor, doğumu başladı galiba, doktor yok mu?
He, lan nerede bu doktor? Karım doğum yapıyor, doktor nerede?
Ay doktor gönderin, doğuracağım şimdi. Aa!
Ulan nerede lan bu doktor? Nerede?
Doktor neredesin? Karım doğuracak doktor. Ulan geberteceğim sizi. Hı? İşte orada. Doktor seni çağırıyoruz, duymuyor musun?
Ya kardeşim yemek yiyoruz burada, görmüyor musun? Allah Allah, bekleyin biraz.
Ulan benim karım orada doğum yapıyor, sen burada hamburger keyfi yapıyorsun. Ben sana şimdi gününü göstermez miyim ha?
Hı, beyefendi bir dakika, ne yapıyorsunuz siz?
Benim karım doğum yaparken hamburger yemek neymiş göstereceğim sana, gel bakayım sen buraya.
Beyefendi durun, ne yapıyorsunuz siz? Aa vurmayın beyefendi. Aa!
Ulan benim karımı muayene etsene, karım doğum yapacak, gelsene aşağıya hayvan herif.
Aa yetişin, doktor dövüyorlar, yetişin. Aa vurmayın beyefendi bir dakika. Aa!
He, lan ne oldu buna? Bayıldı bu. Yetişin, doktor bayıldı, doktor yok mu?
Allah Allah, nerede kaldı bu Kemal abim ya? Doktoru çağırmaya gitti, hala gelmedi.
Ay doktor gelmiyorsa ben kendim doğuruyorum artık. Heh, işte orada geliyor babam.
Gelmesine geliyor da doktor yok yanında. Doktor nerede? Kemal abi doktor nerede? Doktoru neden çağırmadın?
Şey, ben galiba yanlışlıkla doktora bayıltmış olabilirim.
Ne? Doktoru mu bayılttın?
Ya of baba ne yaptın ya, annem doğuruyor.
Minga,
Hı, duydunuz mu bu kardeşimin sesi, annem doğurmuş çoktan.
Ceren aşkım.
Ay doğurdum bile, gelin buraya.
Vay canına Ceren aşkım, çocuğumuz kız olmuş.
Evet aşkım, bu sefer çocuğumuz kız oldu.
Hadi Kemal abi gözün aydın, bir erkek çocuğun vardı, şimdi bir de kız çocuğun oldu.
Vay be, ben abi oldum şimdi, hem de kız kardeşim var.
Benim babam hanginiz? Ben babamı istiyorum.
He, kızım bak ben buradayım işte, baban benim senin, gel kucağıma.
Babacığım yaşasın babacığım.
Hadi Kemal aşkım evimize gidelim artık.
Evet evet, bir an önce eve gidelim de kızımla güzel güzel oyunlar oynayacağım.
Oley babacığım.
Kızıma en güzel oyuncakları alacağım, hadi yürüyün gidelim.
Gel bakalım kızım. Bak burası bizim evimiz. Nasıl, beğendin mi?
Vay canına, çok güzelmiş evimiz.
Evet kızım, artık burası bizim evimiz. Burada yaşıyoruz.
Ceren aşkım, kızımıza isim vermemiz lazım artık. Ona nasıl sesleneceğiz?
Evet Kemal, haklısın aşkım. Ne isim vereceğiz çocuğumuza?
Bence kızımızın ismi Ceylan olsun.
Ceylan mı? Çok güzel.
Yaşasın, benim adım Ceylan.
Evet kızım, senin ismin Ceylan, tamam mı?
Tamam babacığım.
Benim biricik kızım, babacın yesin seni.
Of ya, şuraya bak, kardeşim olduğundan beri benimle hiç ilgilenmiyorlar. Sürekli küçük kardeşimle ilgileniyorlar. Hemen unuttular beni ya, Allah Allah.
Ceylan kızım, bak sana ne göstereceğim. Sana çok güzel bir sürprizim var.
Hı, sürpriz mi? Yaşasın babacığım.
Ay Kemal aşkım, ne sürprizi
Bu?
Ceren aşkım, kızımız Ceylan için bir sürü oyuncak aldım. Şuraya baksana, bir sürü oyuncak var.
Ay çok iyi yapmışsın aşkım. Yaşasın, hemen oynayacağım oyuncaklarımla. Oley. Bana çok güzel oyuncaklar almışsınız. Teşekkür edeyim.
Oha şuraya bak, kardeşime bir sürü oyuncak almışlar. Yuh be, bana bile bu kadar oyuncak almadılar yani. Baba bana da oyuncak aldın mı babacığım?
He, Kamil oğlum sana almadım oğlum ya.
Ne nasıl yani, kardeşime bir sürü oyuncak var, bana bir tane bile yok mu?
Oğlum şey, sen büyüdün artık, oyuncak oynayacak yaşı geçtin. Baksana kardeşin daha yeni doğdu, o oynasın biraz.
Tamam tamam anladım ben sizi, merak etmeyin. Zaten kardeşim doğduğundan beri beni hiç sevmiyorsunuz, anladım ben.
Kamil oğlum saçmalama, tabii ki seviyoruz seni.
Kamil dur oğlum, nereye gidiyorsun?
Allah Allah, neden alındı bu çocuk şimdi?
Yeter artık be yeter, nefret ediyorum kardeşimden. Kardeşim doğduğundan beri kimse benimle ilgilenmiyor. Resmen pabucumu dama attılar yani, olur mu böyle bir şey? Neyse arkadaşlarla biraz parkta oyun oynayayım ben de.
Oo Kamil hoş geldin. Hoş geldin Kamil.
Kamil hoş geldin kardeşim, nasılsın? Sormayın başıma gelen arkadaşlar ya, hiç iyi değilim.
Hı, ne oldu oğlum, ne bu surat? Ay evet, kötü bir şey mi oldu Kamil? Aynen öyle.
Aynen öyle, çok kötü bir şey oldu, kardeşim oldu. Oğlum manyak mısın, bunun neyesi kötü?
Aynen ya, ne güzel kardeşin olmuş işte, bunun nesi kötü oğlum?
Kardeşin olması çok kötü bir şey, sizin kardeşiniz yok tabi, bilmezsiniz.
Ay saçmalama Kamil, neresi kötü bunun?
Neresi kötü ben size söyleyeyim, annemle babam benimle ilgilenmiyorlar artık. Sürekli o velet kardeşimle ilgileniyorlar. Bütün oyuncakları, her şeyi ona alıyorlar, bana hiçbir şey almıyorlar. Hatta en güzel yemekleri bile küçük kardeşime yapıyorlar. Babam ona bir sürü oyuncak alıyor, bana hiçbir şey almıyor, daha sayayım mı? Hatta benim odamı bile küçük kız kardeşime verdiler yani. O benim yatağımda yatıyor, bense salondaki kanepede yatıyorum. Resmen bana üvey evlat muamelesi yapıyorlar. Şimdi anladınız mı kardeşin olması nasıl bir şeymiş?
Anladık anladık oğlum, vallahi çok kötüymüş ya. Ay evet, ben böyle olduğunu tahmin etmemiştim Kamil. Aynen ya, hatta annemle babama söyleyeyim de bana hiçbir zaman kardeş yapmasınlar.
Ama ben yapacağımı biliyorum. O bücüre haddini bildireceğim.
Hı, oğlum saçmalama, salakça bir şey yapma sakın. Küçücük çocuğun ne suçu var? Ay evet Kamil, çocuğun ne suçu var?
Yok yok, bu böyle olmayacak. Benim pabucum dama atıldıysa ben de onu dama atarım. Kardeşim saçmalama, duy, nereye gidiyorsun? Gidip o küçük bücüre haddini bildireceğim. Yeter be yeter, bana bakın, bıktım artık hepinizden.
He, Kamil oğlum ne yapıyorsun sen, o elindeki ne?
Yeter artık, bıktım. Kardeşim olduğundan beri benimle ilgilenmiyorsunuz. Sıkacağım kafama.
Ha, Kamil oğlum saçmalama, sakın böyle bir şey yapma oğlum.
Şuna baksanıza, bütün oyuncakları ona almışsınız. Sürekli onunla ilgileniyorsunuz. Beni sevmiyorsunuz siz artık.
Kamil oğlum olur mu öyle şey, biz seni çok seviyoruz.
Beni sevseniz benimle de ilgilenirdiniz. Bana da sevgi sözcükleri söylerdiniz ama söylemiyorsunuz.
Hayır oğlum, olmaz öyle şey, bırak lütfen oğlum.
Hayır, hayır, siz yeni kızınızla birlikte mutlu mutlu yaşarsınız. Ben artık ölüyorum. Hadi kendinize iyi bakın.
Kamil oğlum dur, tamam seninle de çok ilgileneceğim. Sana istediğin telefonu alacağım.
Hı, gerçekten mi? İstediğim telefonu alacak mısınız?
Evet oğlum alacağım tabii ki, sen yeter ki o silahı yere bırak.
Hı, tamam o zaman bırakayım. <laughs>
Oh be, tamam, sen o silahı nereden buldun oğlum?
Vay be, bu kadar kolay olacağını tahmin etmemiştim. Bu oyuncak silahtı, kandırdım sizi. <laughs>
He, ulan Kamil, ulan haylaz herif.
Söz verdim baba, sözünden dönmek yok. Bana çok istediğim iPhone on beş Pro Max Plus telefonu alacaksın.
Ulan hergele, oyuna getirdin bizi. Tamam tamam alacağız.
<laughs> Planım tıkır tıkır işe yaradı. Gerçek silah sandılar bu oyuncak tabancayı. <laughs>